Kur'an kafirlerle cizye verdirinceye kadar savaşmayı mı emrediyor?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir metot vardır. İkili bir metot. Allah ona mesani derler. Mesani der yani ikişerli. Dünyada her şey ikişerlidir. Kadın erkek, iyi kötü, sıcak soğuk, işte büyük küçük, her şey ikilidir. Allahü Teala Kur'an ayetten de ikili bir sistemle ortaya koymuş. Ayetlerin arasında bir benzerlik koyarak birini diğeri tarafından açıklanır hale getirmiştir. Onun için Allahü Teala Ali İmran suresinin 7. ayetinde şöyle der ki: وَالَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ. Kalplerinde eğrilik olanlar kendi eğriliklerine benzeyenlere uyarlar ayetlerden. Yani şu ayet şu ayeti açıklamış değil, kendi kafalarındakine benzeyene uyarak kendi yanlışlarını dine mal ederler. Burada da diyor ibtiga el fitneti ve ibtiga ete evili. Yani bir fitne ortaya çıkarmak, bir sıkıntı ortaya çıkarmak ve ayeti kendi istedikleri tarafa çekmek için bunu yaparlar. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman mesela Tevbe suresinin 29. ayetinde cizye kelimesi geçiyor. Allahü Teala diyor ki Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah'ın haram kıldığını, Allah ve Resulünün haram kıldığını haram saymayan, hak dini din olarak edinmeyen, kendilerine kitap verilen kişilerle savaşın diyor. Ne zamana kadar savaşacak? O cizyeyi verinceye kadar diyor. Kendi elleriyle onlar aşağılanmış olarak verinceye kadar diyor. Şimdi burada bunu her iki açıdan da açıklayan ikinci bir ayet olması lazım. Savaşı Allahü Teala Bakara 190. ayette şöyle savaş hukukunu ortaya koymuş. Ve katilü fi sebilillah ellezine yukatilunekum. Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın diyor. Ondan sonra ve la ta'tedu, sakın sınırları aşmayın. Sadece bizimlerle savaşanlarla savaşabiliriz. Sınırları aşmamıza Allahü Teala müsaade etmemiştir. Yine Cenab-ı Hak Enfal suresinin 61. ayetinde bize karşı savaş açan kişiler, düşman eğer barış için geri çekilirse, yani o savaşı o açmış. O savaş açmazsa bizim zaten savaş açma hakkımız yok. Barış için geri çekilirse siz de çekilin diye diyor ki eğer onlar barış için geri çekilirse sen de çekil diyor Allah. Sonra Allah'a tevekkül et. Yani biz insanlarla savaşmak için şey yapmış değiliz yani. Ama savaşırlarsa savaşırız. Peki ne zamana kadar savaşacağız? Cizye ne demek? Cizye Arap dilinde ceza çeşidi demektir. Yani Arap dilinde buna çeşit bildiren mastar denir bu kalıba. Cizye, ceza kelimesinden türetilmiştir. O cizyeyi elif lamlı da hani İngilizce'deki the gibi o cizyeyi verinceye kadar aşağılanmış olarak. Aşağılanmışlık ne demek? O cizye ne demek? Onu da yine Kur'an'dan öğrenmemiz lazım. Kendi kafamıza eğer kendi kafamıza göre bir tanımlama yaparsak bu Allah'ın asla kabul etmeyeceği ve dini kendimize uydurma saydığı Hud suresi 1 ve 2. ayete göre de kendini ilah yapma eylemi olduğunu bildiriyor ki bir insanın işleyebileceği en büyük günahtır. Şimdi cizye ne demektir? Ki o ceza, savaşanların cezası. Ne zaman veriyorlar bunu? İyice aşağılamış olduğu zaman verecekler. İşte bunu da Allahü Teala Muhammed Suresinin 4. ayetinde açıklıyor. Diyor ki kafirlerle karşılaştığınız zaman, yani savaşta karşılaştığınız zaman, zaten devamından onu net bir şekilde anlıyorsunuz. Boyunlarını vurun. Niye? Çünkü onlar sizi öldürmeye gelmiş. Sen öldürmesen o öldürecek yani. Mecbursun. Öldürmeye gelmiş. Yapılacak başka bir şey yok. Ondan sonra diyor ki onlara tam hakimiyet kurduğunuz zaman, işte onların aşağılanmaları o. Tam hakimiyet kuruyorsun, savaşta onları yeniyorsun. İşte o zaman diyor esir alın ve bağlarda sıkı tutun. Ondan sonra yapılacak, verilecek ceza nedir? Esir aldınız. Esir aldıktan sonra esirler mutlaka serbest bırakılır. Karşılığında ve imma mennen ba'd ve imma fidan. Bundan sonra ya onları hiç karşılıksız serbest bırakırsınız. Karşılıksız serbest bırakıldığınız zaman çeker giderler tabii. Şey değil ama onlara yapılan bu iyilik onları fena halde etkiler. İşte bugün Gazze'de, Gazze'li kardeşlerimizin esir aldığı İsraillilerin çok etkilendiğini bütün dünya görüyor. Kendilerine çok iyi davranılmasından dolayı. Zaten esirler aile içerisinde ailenin bir ferdi gibi bakılır ve onlara asla onları rahatsız edecek hiçbir davranış Allah müsaade etmemiştir. Şimdi yapılacak şey, peki karşılıksız serbest bırakmadıysak fidye alarak serbest bırakacağız. Fidye. İşte onların cezaları bu. Cezaları nedir? Bir, tamamen etkisiz hale getirilmesi, o tümüyle her şeylerini şey yapacak. Esir alınanların da karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakılması gerekir. Mesela Beni Kurayza Yahudileri esir alındılar. Tüm mallarına el kondu. Yani bir ganimet olarak alındı bütün malları. O esirlerden herhangi bir şey alınmadı. Karşılıksız serbest bırakıldı. Nereye gidiyorsanız gidin. Ama mesela Mekke'nin Bedir Savaşı'nda ordu askerlerinden alınan esirlerin bir kısmı karşılıksız serbest bırakıldı, bir kısmı da fidye alınarak serbest bırakıldı. Dolayısıyla Allahü Teala'nın bu Tevbe suresinde, bu Tevbe suresi 29. ayetinde belirttiği cizye, gene Allah'ın açıkladığı düşmanın etkisiz hale gelmesi ve hum sağirun diyor ve onlardan alınan esirlerin karşılıklı ya da karşılıksız serbest bırakılmasıdır. Karşılıksız serbest bırakmak da büyük bir cezadır. Çünkü Allah, adamlar diyecek ya biz bunları öldürmeye gittik. Bunların bize tavırları son derece iyiydi. Bunlar ne kadar iyi diye. De tekrar ediyorum, bugün Gazze'de serbest bırakılan İsraillilerin bütün dünyayı etkileyen tavırları gibi hem kendilerini etkileyecek hem toplumlarını etkileyecektir. İşte cizye bu. Belli bir ceza. Ama maalesef daha sonra mezhepler İslam'dan, Kur'an'dan çok ciddi manada uzaklaştıkları için Kur'an diye bir şey bırakmamışlar.
Yöneticilerin arzusuna göre hükümler ortaya koymuşlar ve cizyeyi gayrimüslimlerden alınan, gayrimüslim vatandaşlarından alınan bir vergi haline getirmişler. Ve onların bu vergiyi vermelerinde de işte son derece böyle itibarsız bir şekilde eğilmek, karşı tarafa sanki bir secde ediyormuş gibi bir tavır içerisinde olarak vermek şeklinde değerlendirmişler. Bunlar asla böyle bir şey değildir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tevbe suresinin 103. ayeti ve ondan önceki ayetlere bakıldığı zaman Müslüman olsun, gayrimüsliman, Müslüman olsun bütün vatandaşlardan alınacak şey sadaka. Yani bugün mezheplerin zekat dediği şeydir. Dolayısıyla böyle cizye gibi ya da gene daha sonra uydurulmuş haraç gibi ayrı bir vergi, gayrimüslimlere has bir vergi yoktur. Müslümanlar ne veriyorsa onlar da aynısını verirler. Bu yani şeyin merak edenler Tevbe suresi 103. ayete kadar anlatılan ayetlere okurlar. 102. ayette münafık olduğu halde münafıklığını itiraf edip kafirliğini açıkça söyleyen, ondan öncekilerde münafık olduğu halde kendilerini gizleyebilenler, ondan önceki ayetlerde müminler anlatıldıktan sonra Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam emrediyor, onların mallarından sadaka al diyor. Yani zekat al diyor. Böylece onları arındırırsın. Yani artık rahatlarlar. Bize bir şey yapılmayacak. Yani hukuk, bütün haklarımız korunacak falan diye. Onları geliştirirsin diyor. Bir de onlara destek ver diyor. Destek vermek de alınan sadakaların paylaşılacağı 8 sınıf vardır yine Tevbe 60. ayette. O 8 sınıfın hiçbirisinin Müslüman olma şartı yoktur. Alınırken de Müslüman olma şartı yoktur, dağıtılırken de yoktur. Ama maalesef mezheplerin tamamı bunları da yerle bir etmiştir. Onun için Müslümanların, gene tekrar ediyorum, bir an önce Kur'an'a dönüp tüm dünyaya örnek bir sistem gösterme mecburiyetleri vardır.